Merhaba canlar, iyi haftalar. Evet, bu hafta yine e, gezegensel olarak çok önemli bir hafta. Ayın yirmi beşinde gezegenler bir araya geliyor ve muhteşem bir enerji açığa çıkıyor. Tabii ki ritüelleri yapmak için muhteşem bir zaman. Her gün zaten yirmi beşine kadar yapılabilecek ritüelleri paylaşmaya başladım. Onun dışında şöyle haftamızı bollukla, bereketle, sağlıkla, şansla açmak için JAAS sistemine ait ufak bir teslimiyet çalışması hepimize yaptırmak istiyorum. JAAS, Jean Adrienne Arınma Sistemi, Amerika'dan gelen psikolog bir hanımefendi, kendisi yetmiş beş yaşlarında, kanallık bilgisiyle açığa çıkmış bu sistemde her konuda kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza seans açabiliyorsunuz. Bir protokolümüz var, on yedi dosyayı içeren. O protokolü takip ediyorsunuz. Sorunun kaynağını buluyoruz. E, ruhumuzun verdiği tepkileri, e, travmaları buluyoruz. Anda arınmalar yapıyoruz ve ondan sonra çözülüm oldu mu diye soruyoruz. Gerekirse bir devam seansı daha yapıyoruz. Bunların hepsi seansın içinde kendiliğinden yönlendiriliyor. Bazen ev ödevi çıkıyor ve sonra da kendimize zaman ayırdığımız için ruhumuzun hediyelerini alıyoruz. Ve ışık diliyle yazılmış bu sistemin birinci seviye güçlendirme el kitabı var. Onu anlatıyoruz. Ve her seans duayla başlıyor, duayla bitiyor. Ve ufak bir teslimiyet çalışmamız var. Tabii ki bu sistemde işte beden devası nedir? Çakralar, meridyenler, teyit etmek, teslimiyet gibi birçok kavram var. Onları eğitimde anlatıyoruz ama şimdi teslimiyeti yaparken ilahi hat kavramından bahsedeceğiz. Omurgamızın ön yüzündeki bu ışıltılı hatta ilahi hat diyoruz. Ve geçmişte, gelecekte ve şimdi de bıraktığımız tüm parçaları ne yapıyoruz? Bu ilahi hatta topluyoruz. Haydi bakalım o zaman toplanın diye bekledim. Bu arada eğitimim yirmi bir yirmi iki Ocak. Yarın akşam ve çarşamba akşamı iki akşamda katılmanız gerekiyor. Eğitim saati Türkiye saatiyle on sekiz kırk beşte başlıyor. Şimdi ne yaptık? Gözlerimizi kapattık ve bu hafta için şahane bir teslimiyet çalışması yapıyoruz. Lütfen benim sesime odaklanın. Ruhumuza teslim oluyoruz. Güven ve coşkuyla dolu olarak Yaradan'ın huzurunda olmak için kendimize izin veriyoruz. Ruhumuza teslim oluyoruz ve en iyi ve en yüksek hayrımıza, görülmesi gerekene bakmak için Yaradan'dan yardım talep ediyoruz. Ve omurgamızın ön yüzündeki o ilahi hatta ışıltılı hatta bağlandığımızı hayal ediyoruz. Ve burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Şimdi lütfen benim arkamdan tekrarlayın. Şansla ilgili, bolluk ve bereketle ilgili tüm zaman, boyut ve alanlardaki tüm potansiyel parçalarımızı bu haftanın muhteşem geçmesi için omurgamızın ön yüzündeki ilahi hatta topluyoruz. Şahanesiniz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Şimdi lütfen yeni, yine benim arkamdan tekrarlayın. Geçmişte, gelecekte ve herkeste bıraktığımız mucizelerle ilgili, yol açıklığıyla ilgili, başarıyla ilgili tüm potansiyel parçalarımızı bu haftanın muhteşem geçmesi için omurgamızın ön yüzündeki ilahi hatta topluyoruz. Şahanesiniz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Karşılıklı aşkı, görünür olmayı, kendimizi rahatlıkla ifade etmeyi, öz enerjimizi, farkındalığımızı, gücümüzü bu haftanın muhteşem geçmesi için omurgamızın ön yüzündeki ilahi hatta topluyoruz. Şahanesiniz. Ve bir kez daha burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve yüksek benliğimizi enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak omurgamızın ön yüzündeki ilahi hatta topluyoruz. Muhteşemsiniz. Ve son kez burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattı nazikçe yeryüzüne çapaladığımızı, toprakladığımızı ve sabitlediğimizi hayal ediyoruz. Ve aldım kabul ettim anlamında, teslimiyetteyim anlamında herhangi bir elimizin herhangi parmağıyla iki kaşımızın arasına üç kere tıklıyoruz. bir, iki, üç. Böylelikle epifiz ve hipofiz bezimizi de alma verme kanallarımızı da aktive ediyoruz. Ve bunları da eğitimde tabii ki bir meditasyonla ayrıca aktive ediyoruz. Şimdi benim arkamdan lütfen tekrarlayın. Bu hafta şanslıyım. Üç kere tık. Bu hafta para mıknatısıyım. Üç kere tık. Bu hafta başarılıyım. Üç kere tık.
Bu hafta bolluk benimle üç kere tık. Bu hafta bereket benimle üç kere tık. Bu hafta iyi haberler benimle üç kere tık. Bu hafta karşılıklı aşk benimle üç kere tık. Bu hafta sağlık benimle üç kere tık. Bu hafta iyi haberler benimle üç kere tık. Bu hafta kolaylık benimle üç kere tık. Bu hafta görünür olmak ve parlamak benimle üç kere tık. Bu hafta bol kahkaha benimle üç kere tık. Harikasınız. İşte böyle pratik çalışmalarla JAAS'tan tadımlık bir e, çalışma yaptık. Siz de eğitime katılmak, uluslararası geçerli sertifikanızı almak istiyorsanız, kendinize seanslar açmak istiyorsanız yerinizi, bu son bir iki kişilik yeri kaçırmayın. Daha fazla bilgi ve kayıt olmak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz lütfen WhatsApp'a mesaj atın. sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz lütfen WhatsApp'a mesaj atın. Öpüldünüz.